Merhaba çocuklar. Bugün deste ve düzine kavramlarını göreceğiz. Şimdi burada bir baloncu Mehmet var. Baloncu Mehmet balon satıyor. Şimdi bakalım baloncu Mehmet'in kaç balonu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, baloncu Mehmet'in tam 10 tane balonu var. Bu 10 tane balon yerine bakalım o nasıl bağırmış. Bir deste balon, bir deste balon ya da 10 tane balon, 10 tane balon. Çünkü bir deste 10'a eşittir. Bir deste 10'a eşittir. Deste dediğimiz, bir deste dediğimiz sayı 10'dur. Şimdi şöyle gösterelim. 10 tane bir deste. Lafımız bu. 10 tane bir deste, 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 10 tane bir deste. Bunu hepiniz 10 kez tekrarlıyorsunuz. 10 tane bir deste, 10 tane bir deste, 10 tane bir deste. Evet. Şimdi bununla ilgili bir soru şekli. Şimdi çocuklar, buna benzer sorular nasıl çıkar? Yukarıdaki çiçekleri bir deste yapmak için kaç çiçeğe ihtiyaç vardır? Önce yukarıdaki çiçekleri sayarız. 1, 2, 3, 4 ve 5 çiçek var. Bir deste kaçtı? Hemen bir deste deyince zihnimizde 10 rakamı canlanacak. Bir deste 10'du. Bir deste 10 ise yukarıda da 5 çiçek var ise desteden çıkarttığımızda geriye 5 çiçek kalıyor. Demek ki 5 çiçeğe ihtiyacımız var. Şıklarda 5 çiçeği buluyoruz. Cevabımız C oluyor. Deste konusu bu kadar. Şimdi sırada düzine konusuna geçiyoruz. Bir arkadaşımızın annesi pasta yapmış. Sizlere 12 tane yani bir düzine pasta yaptım diyor. Bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 12 pasta yapmış. 12 pasta bir düzine ediyor. Ha bir düzine pasta yaptım, ha 12 düzine pasta yaptım. Yani demesi bundan. Sizlere 12 tane yani bir düzine pasta yaptım diyor. Kısacası bir düzine 12 tane, bir düzine 12 tane, bir düzine 12 tane. Bunu hepimiz 10 kez tekrarlıyoruz birlikte. Bir düzine 12 tane, bir düzine 12 tane, bir düzine 12 tane, bir düzine 12 tane. Düzine ve deste ile ilgili temel konu bu. Deste 10, düzine 12 tane. Şimdi düzine ile ilgili birkaç örnek soru var. Birinci sorumuza bakalım.
7 kalemim var. Bir düzine kalemim olması için kaç kaleme ihtiyacım var? Az önce destedeki konu soruya çok benziyor. Ama burada düzine diyor. Yazalım 12'mizi. Düzinenin 12 olduğunu artık biliyoruz. 7 tane elimde varsa kaç tane ihtiyacım olduğunu anlamak için 12'den 7'yi çıkarıyorum ve sonuç 5 kalıyor. 5 iş cevap şıklarından buluyorum. B cevap işaretliyorum. Can'ın bir düzine elması vardı. Can'ın demek ki 12 elması var. Can bu elmalardan 8 tanesini yedi. Yediğine göre eksilecek. Eksildiğine göre çıkarma işlemi yapıyoruz. Kaç elması kaldı? 12'den 8 çıktığında 4 elması kalır. Okan'ın abisinin bir düzine silgisi var. 3 tanesini kaybetti. Geriye kaç silgisi kalır? Okan'ın abisinin kaç silgisi olduğunu biliyorum. Çünkü bir düzine diyor. Bir düzinenin 12 olduğunu biliyorum. 3 tanesini kaybetti. Kaybetmek azaltır. Azalttığına göre çıkarma işlemi yaparım. O da eşittir 9 tane kalır. Bu ve buna benzer sorularla karşılaşacaksınız. Deste ve düzine konusu bu kadar basit çocuklar. Deste 10 tane demek, düzine 12 demek. Bütün konu bu kadar basit. Bugünlük etkinliğimiz bu kadar. Videoyu defalarca izlemeyi ihmal etmeyin. Hepinize iyi günler.